Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi bunların tadı yok. Eh, Çünkü tadı yok bunların. E, millete kurban alamadı, şey alamadı. E, atlı altılılara verecek, verilecek herhalde. E,
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
buyur.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Ben e, burada, buralı, burada yaşıyorum.
Gazi Belediye.
He, Melik Gazi'de.
Melik Gazi, Melik Gazi Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Bak ondan memnunum. Çünkü e, şeyden değil, adamına göre vereceğim. He, ama devlet olarak çalışmadı ama belediye olarak çalışıyorlar.
Kayseri milletvekillerini tanıyor musunuz?
E, tanıyorum da tatları yok. Tatları hiç yok.
Değişmesini ister misiniz?
E tabi hepsinin. E, çünkü onların e, hepsi değişmesi lazım. Çünkü onlar için almazlar ki öbür partiler. Öbür parti geldi mi mecburen değişmesi lazım yani.
Teşekkür ederim.